Zeyneple Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda nefis bir börek tarifiyle karşınızdayım. Gül şeklinde porsiyonluk börek yapıyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu çok lezzetli olan tarifin yapımına geçiyorum. İlk olarak iç harcıyla başlıyorum. İç harcı için tavanın içerisine 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküyorum. Ardından 1 yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Tereyağı yerine margarin de ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında bir tane orta boy soğanı küp küp doğradım. Küçük bir şekilde bunu ekliyorum ve soğanı yağın içerisinde güzelce kavuruyorum. Kavrulduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum ve domates salçasıyla beraber soğanı güzelce kavuruyorum. Daha sonra içerisine 4 tane orta boy patatesi önce haşladım. Sonra da küp küp doğradım. Patatesleri ilave ediyorum. Patatesi de ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Üzerine baharatlarını ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı pul biber ve karabiber ekliyorum. Ve ekledikten sonra bütün malzemeler birbirine geçmesi için güzelce karıştırıyorum. Daha sonrasında da 5 dakika kadar kavuruyorum. Bu tarif için 5 tane yufka kullanıyorum. 2 tane yufkanın şöyle orta kısmından kesiyorum. Önce ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra ise bölmüş olduğum kısmı da ikiye bölüyorum. Yani bir yufkayı 4'e bölmüş oluyorum. Ve bu şekilde üçgen şeklinde yufkaları hazırlıyorum. Diğer 3 yufkayı da bu şekilde kesip üzerine ekliyorum. Sonrasında ise yufkayı ıslatmak için sos hazırlıyorum. Sos için 1 su bardağı kadar yoğurt ilave ediyorum çırpma kabına. Dilerseniz süt de ilave edebilirsiniz veya sütle yoğurt da ilave edebilirsiniz. Eğer yoğurt katarsanız böreğiniz yumuşacık olur. Süt katarsanız da çıtır çıtır olur. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve 3 tane yumurta ekliyorum. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırıyorum. Eklemiş olduğum malzemeleri tamamen pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Son olarak da sosun içerisine 1 çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Ve sosu bu şekilde hazırlıyorum.
Kesmiş olduğum yufkanın orta kısmından bu şekilde alıyorum ve çevirerek büzdürüyorum. Ve bu şekilde şekil oluşturuyorum. Daha sonra üzerine önce sosu döküyorum. Sosu dökerken de her tarafına eşit gelecek şekilde döküyorum. Ve yufkanın şeklini bozmadan fırça yardımıyla her tarafını ıslatmaya çalışıyorum. Daha sonra da hazırladığım iç harcı yufkanın tam orta kısmına ilave ediyorum. Ve şöyle kenar kısımlarından katlıyorum. Ve şöyle ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi gül deseni oluşuyor. Hem yapımı kolay hem de güzel bir şekil oluşuyor. Bu şekilde hazırlıyoruz. Ben bu börek için patatesli iç harç kullandım. Dilerseniz kıymalı, peynirli de kullanabilirsiniz veya sebzeli bir iç harç da çok da güzel olur. Porsiyon şeklinde servis edebileceğiniz güzel bir börek tarifi. Bu tarifi şimdiden söylüyorum, mutlaka deneyin diyorum. Şöyle daha iyi görmeniz için 3 kez tekrarladım. Her tarafını mutlaka ıslatalım yufkanın. Islatırken de vermiş olduğumuz şekli bozmamaya çalışalım. Ve tam orta kısmına iç harçtan ilave edelim ve kenar kısımlarından dikkatli bir şekilde kapatalım. Ve bütün yufkaları bu şekilde hazırlayalım. Hazırladığım yufkaları pişirme kağıdı sermiş olduğum tepsiye diziyorum. Daha sonra üzerine sürmek için kalan sosun içerisine ayırmış olduğum yumurta sarısını döküyorum. Ve bu sosu da son olarak yufkaların üzerine sürüyorum. Üzerine süslemek için susam kullandım. Dilerseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. 200 derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Yaklaşık bir 25-30 dakika içerisinde pişiyor. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Pişen böreği şimdiden fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Şu an çok sıcak olduğu için biraz da yumuşaması için üzerine temiz bir bez örtüyorum. Ve yaklaşık 10 dakika kadar bu şekilde bekletiyorum.
Bekletmiş olduğum böreklerin şimdi size kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok lezzetli olmuş. Bu tarifi mutlaka deneyin diyorum. Yapımı da gördünüz, çok basit. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazla videodan faydalanmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Benden şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.